Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Ukrayna, savaşta kaç Rus askerinin öldüğünü açıkladı. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rus ordusunun, Ukrayna'da savaşın başladığı yirmi dört Şubat'tan itibaren yüz bin dört yüz askerini kaybettiğini ileri sürdü. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, savaşın başladığı yirmi dört Şubat'tan bugüne kadar toplam yüz bin dört yüz Rus askerin öldüğü, son yirmi dört saatte de Rus ordusundan altı yüz altmış askerin etkisiz hale getirildiği savunuldu. Açıklamada, Rus ordusuna ait iki yüz seksen üç uçak, iki yüz altmış yedi helikopter, üç bin üç tank, beş bin dokuz yüz seksen bir zırhlı araç, bin dokuz yüz yetmiş sekiz top, dört yüz on üç roket atar ve iki yüz on iki hava savunma sisteminin Ukrayna tarafından imha edildiği belirtildi. Rus ordusuna ait dört bin altı yüz on beş araç, on altı gemi ve hafif sürat teknesi ile bin altı yüz doksan üç insansız hava aracının imha edildiği aktarılan açıklamada, Rus ordusunun fırlattığı altı yüz elli üç seyir füzesinin de Ukrayna savunma güçlerince düşürüldüğü kaydedildi. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu, yirmi bir Eylül'de Ukrayna'daki savaşta beş bin dokuz yüz otuz yedi Rus askerinin hayatını kaybettiğini açıklamıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.